Kanka burnumu silmekten peçete bitti. Tişörtünü kullandım ya. Sorun olur mu? Kanka Squid Game izliyor.
Arkadaşlar!
O...
Arkadaşlar buraya bakın!
Oğlum ne bağırıyor?
Hemen beni dinleyin. Kulağınızı dört açıp beni dinleyin. Bu oyun basit bir oyun olmayacak.
Ne oyun oğlum?
Eğer oyunda hareket ederseniz öleceksiniz.
Ne ölmesi oğlum, ne diyorsun? Lan? Oğlum ne bağırıyorsun, manyak mısın lan? Ne, sen nereden biliyorsun oğlum bu oyunları? Mal mal konuşuyorsun iki saattir ya.
Ben daha önce de oynadım bu oyunları. Bu oyunları daha önce oynadım. İlk oyunun ne olacağını biliyordum.
Oğlum ne o?
Çünkü oyunu daha önce oynadım. Ve oyunlardaki diğer herkes öldürüldü, hem de hepsi.
Nasıl? Bir saniye. Herkes öldürüldüyse oyunu bir tek sen mi kazandın?
Evet. Oyunu tek ben kazandım.
Nasıl sen kazandın oğlum?
Birazdan o maskelilerin merkezine çıkacağız.
O ne lan?
Ve bize yaptıklarının hesabını soracağız. Şimdi aranızda silah kullanmayı bilen varsa lütfen öne çıksın.
Ya boş konuşma lan. Yat lan yere. Kahraman oynamak eğlenceli miydi kanka? Bak işte. Kahramanlık oyununun sonuçlarını izle şimdi.